Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, bundan yaklaşık on üç yıl önce Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu'nun huzurunda Cübbeli Hoca'nın da Efendi Hazretlerine aktardığı şekildeki videoyu seyreden seyretmiştir. Orada gördüğü üzere Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu o tarihte beni adına şura denen ve on kişiden oluşan grup içerisinde sözcü olarak söylenmişti. Efendi Hazretleri de Kuddise Sirruhu kabul etmişti. Bu itibarla şuraya katılmış olmam itibarıyla ayrıca bugün inşallah sözcü olarak şuranın on kişi olduk, on kişi adına konuşmayı ben yapıyorum. İnşallah hepimizin hakkında hayırlı olur. Ayrıca şunu da buraya ekleyeyim ben. Diğer kardeşlerimiz kamera karşısına pek çıkan kardeşlerimiz değil. Ve bu konuda da hassaslar. Dolayısıyla görüntüde sadece ben olsam da tüm arkadaşlarımız bu konuşmayı beni dinliyorlar. Hepsi burada iştirak ediyorlar. Konuşan ben olacağım. İnşallah bu konuyu size izah ettikten sonra ana konumuza girelim. İhvan-ı kirama mühim bir duyuru. Kıymetli kardeşlerim, malumunuz olduğu üzere Şeyhimiz Mahmud Efendi Kuddise Sirruhu Hazretlerimizin vefatının hemen akabinde yerine kendisinden sonra kimi bıraktığı hususunda o yüce gavsın sarih beyanına muhalif farklı bir görüş ortaya atıldı. Ancak Mevrid-i Nas'ta içtihada mahal yoktur kaidesi fehvasınca iki bin yedi yılında merhum Resul hocamızın yerinize kimseyi bıraktınız mı sorusuna Mahmud Efendi, Şeyhimiz Mahmud Efendi Hazretlerimizin görüntülü bir şekilde kendi sesli beyanıyla yok, yok diye verdiği cevap bu hususta nas teşkil etmekte olduğundan ve bu konu on küsür şahidin kimisinin sesli, kimisinin de görüntülü beyanıyla tescil edildiğinden artık bu noktadan sonra Şeyhimiz Mahmud Efendi Hazretlerinin yerine şeyh veya halife bıraktığını söylemek Şeyhimiz Mahmud Efendi Hazretlerimize yapılacak en büyük iftiradır. iki bin yedi tarihinden sonra ise Şeyhimiz Mahmud Efendi Hazretlerimizin kendisinden sonra bir halife bıraktığına dair hiçbir beyanı olmamıştır.
Aksine birkaç kişiye kendisinden sonra kimseyi bırakmadığı hususunu özellikle tekrar etmiştir ki bunlar da hala hayatta olup ses kayıtları mevcuttur. Hal böyle iken Şeyhimiz Mahmud Efendi Hazretlerimizden sonra rabıtanın kime devam edeceği konusu zaten temelinden sakıt olmuştur. Zira şeyh ve halife bırakmadıysa elbette rabıta yapılacak kimse kalmamış demektir. Yine bildiğiniz veçh ile İsmailağa heyeti merhum Hasan Efendi hocamızın beyanlarına dayalı olarak onun hayatı müddetince rabıtanın Efendi Hazretlerine devam edeceğini açıklamıştır. Ve bunun aksini söyleyenlerin kendilerine iftira ettiğini söyleyecek kadar da ileri gitmişlerdi. Nitekim Hasan Efendi'nin defnedileceği sabah on bir otuz sularında İsmailağa heyetinden Ali Polat kardeşimizin yaptığı açıklamada Hasan Efendi döneminde rabıtanın bizzat Hasan Efendi tarafından yapılan beyanla Şeyhimiz Mahmud Efendi Hazretlerine devam edeceği, kendisinin de ona rabıta yaptığını beyan ettiği ve bu konuda farklı bir şeyin yapılmasının söz konusu olmadığı ifade edilmişti. Ki bu fakir de, Muhammed Yelkenci Hoca kardeşimiz de, Fatih Kalender kardeşimiz de, Mustafa Ekin Hoca kardeşimiz de hepimiz bu hoca efendiler birlikte bunu dinleyenler arasındaydı. Bu açıklama yapılırken hepimiz oradaydık. Peki hal böyle iken Hasan Efendi'nin defnedileceği sabah ne değişti de Efendi Hazretlerimize tam bir muhalefet içine girilerek bir günde rabıtanın yeni bir kimseye yönlendirilmesi talimatı verildi. İşte bu husus birçok hoca efendinin İsmailağa Vakfı ve heyeti ile bağlarını koparmasına sebep olmuştur. Şu da bilinmelidir ki İsmailağa heyetinin Mahmud Efendi Hazretlerimizin sağlığında ona muhalif bazı kararlar aldıkları, vekillik vermediği kimselere vekillik verdikleri, vekil ettiği bazı kimseleri azlettikleri ve sarık konusundaki emirlere muhalefet ettikleri bilinen hadiselerdir. Bu ve benzer hadiseler üzerine en az on üç sene kadar önce Şeyhimiz Mahmud Efendi Hazretlerimize gidilerek bu heyete karşı on kişilik bir heyet oluşturulup yeni heyetin her meseleyi kendisine sormaları ve aldıkları cevabı ihvana duyurmaları hususunda izin istenildiğinde kendisinin bunu tensip ettiği ve hatta ismini şura olarak kendi lafzı ile beyan ettiği ve bu fakiri de o şuranın sözcüsü olarak tensip buyurduğu özelde bilinmekteydi.
Ancak rabıta gibi önemli bir husus Şeyhimiz Mahmud Efendi Hazretlerimize devam ettiği sürece fitne çıkmasın diye bu konular devamlı tehir edilmişti. Geçti, geldiğimiz noktada Efendi Hazretlerimizin vasiyetlerinin ve rabıtasının bozulduğu ortaya çıkınca artık durmanın manası kalmadı. Yine Mahmud Efendi Hazretlerimizin defaatle tekrar ettiği beyanı vecihiyle merhum Hasan Efendi ve Mustafa Efendi hocalarımızdan sonra cemaatin emiri, cemaatin seçeceğini bildirmiş ve bu husus kamuoyunda defaatle paylaşılmıştı. O zaman heyet başta olmak üzere buna hiçbir kimse itiraz etmemişti. Gel gelelim ki Mustafa Efendi hocamızın önce vefat etmesi, Hasan Efendi hocamızın da meramını anlatacak takatte olmaması, istismar edilip vekillerin emiri ni cemaatin seçmesi vasiyetine de muhalefet edilerek tarikat-ı aliye ile uzaktan yakından ilgisi olmayan bazı kişiler tarafından Hasan Efendi'nin bir şey söylediği iddiasıyla ortaya vekillerin emiri olmak şöyle dursun, rabıtalı şeyh olarak birinin çıkarılması bardağı taşıran son damla olmuştur. Bu itibarla binlerce alim, yüzlerce fakih, vekil ve temsilci yetiştirmiş olmaları hasebiyle İhvan-ı kiramın ekseriyetinin kendilerine hürmet edip sözlerini hüsnü kabul ile telakki ettiği şuramızın hocaları yüz binlerce ihvan ve muhibban adına Efendi Hazretlerimizin başvekil yani vekillerin emirini cemaat seçer emrine imtisalen Ali Haydar Efendi babamız ve Şeyhimiz Mahmud Efendi Kuddise Sirruhuma Hazretlerimiz tarafından mardi ve makbul olduğu açıklanmış olan Denizlili İbrahim Efendi hocamızı cemaatin başına vekillerin emiri olarak intihap ettiler. Kendisi de asla şeyh veya halife olmadığını, rabıtanın Hazreti Mehdi'ye kadar Mahmud Efendi Hazretlerine devam edeceğini sarih beyan ile ifade etmiştir ki isteyen bunun kaydına ulaşabilir. İşte şu anda Şeyhimiz Mahmud Efendi Hazretlerimizin tensibi vecihiyle sayıları ona balik olan hoca efendilere niyabeten yaptığım bu konuşma vesilesi ile tekraren ve açıkça ifade ediyoruz ki Şeyhimiz Mahmud Efendi Kuddise Sirruhu Hazretlerimizin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından benim bu silsilede son mürşit olduğum bildirildi kavli şerifi. Yine böylece bu yol benden sonra Hazreti Mehdi'ye görünüyor kavli hakimi ayrıca benim de kendisinden duyduğum, Efendi Hazretleri'nin bizzat kendisinden duyduğum Vechile biz çok hoca yetiştirdik ama şeyh yetiştiremedik beyan-ı şerifi mucibince itikadımız şudur ki Şeyhimiz Mahmud Efendi Kuddise Sirruhu Hazretlerimiz Nakşibendi, Müceddidi ve Halidi tarikatının İsmet Garibullah Büyük Şeyh Efendi'den gelen Silsile-i Aliyesinde son şeyhtir. Ve kendisinin de beyanı vechile rabıtası vasıtasıyla bu yol Hazreti Mehdi'ye kadar ulaşacaktır. Şura kurulmadan önce de Şeyhimiz Mahmud Efendi Kuddise Sirruhu Hazretlerimizin vefatından sonra da ifade ettiğimiz husus aynen budur. Bu itikat bizler nezdinde hiçbir değişikliğe uğramamıştır. Şura kurulduktan sonra da topluca aldığımız karar budur. Şura hocaları bu konuşmayı yaptığım mecliste hazır bulunmaktadır. Şu anda kardeşlerimizin hepsi burada. Bu konuda farklı hiçbir açıklamamız söz konusu olmamıştır, olmayacaktır. Cümle müminlere ve muhibbana ve hassaten ihvan-ı kirama ilanen duyurulur. Allah Teala cümlemizi on beşinci asrın müceddidi Şeyhimiz Mahmud Efendi Kuddise Sirruhu Hazretlerimizin Allah ve Resulünün rızası üzere tecdit buyurduğu bu nurlu yolun Hazreti Mehdi'ye kadar ulaşması hususunda hadim eylesin. Hizmetlerimizi makbul, meşru, mardi ve müessir eylesin.
Amin.
Bu yoldan inhiraf eden kardeşlerimize de acilen hakka rucu müyesser eylesin.
Amin.
Amin. Kıymetli kardeşlerim, yapmış olduğum bu konuşma tüm şuradaki kardeşlerimizle zaten önceden konuşarak karara bağladığımız, imzaladığımız bir konuşmadır. Yani ben sadece sözcü olarak, tabii ki bir üye olarak imza attığım gibi sözcü olarak imza atan diğer kardeşlerimiz adına bunu sizlere aktarmış oldum. Allah Teala hepimizi muvaffak eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel mu'minune ihvetun. Hiç şüphe yok ki sadece Müslümanlar kardeştir. Müslüman olan herkes kardeşimizdir. Dolayısıyla bizler kardeşlerimiz hakkında kötü ve çirkin konuşma yapmayız. Mevla Teala bu şekilde düşünmekten de bizi ayırmasın. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.